Ben gecenin sorusuna bir cevap verip kapatmak istiyorum.
Olur.
Bana göre sevmek, bu sözle ilgili bir alıntı yapmak istiyorum. Bir yerde okumuştum. Bence sevmek, çünkü her insana yakışır sevmek. Sevilmek bazılarına ama.
Herkese sevilmek yakışmıyor mu?
Bence yakışmıyor.
Ama bence herkes sevilmeyi hak ediyor.
Bilmiyorum, bana göre hak etmeyen insanlar da olabiliyor.
Bu işin sonu oldukça çözümsüz. Sonuç itibariyle biz insanları bizi sevebilme ihtimali olduğu için sevdik.
Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim.